Selamünaleyküm beyler arkadaşlar. Çok güzel kuşlar getirdim. Şimdi sizlere o güzellikleri tanıtacağım inşallah. Bakın burada bir takım hünkârı var. Erkeği mavi kanat, dişisi böyle çakmaklı kanat. Dişisinin göğsünde para var arkadaşlar. Kravat var. Sağlıklı bir takım çok güzel böyle hünkârı. Efendime söyleyeyim. Böyle arkadaşlar kara kuyruk bangolar var. Bakın. Kuşlar gençler, arasanız bulamazsınız. Bakın arasanız bulamazsınız. Atayım şuraya karışmasın. Kara kuyruk. Güzellik. Böyle bir takım kara kuyruk bango var. Diğer bir adıyla fındık da diyebilirsiniz bunlara, fındık. Evet, fındıklarımız var böyle. Vallahi bir karışım bunlardan uzundur yani, öyle söyleyeyim. Genç kuşlar, bunlar da genç kuşlar. Bunlar bir kardeşler. Ama şunlar hazır takımlar. Mavi kanatla çakmaklı kanat hünkârı. Devam edelim. Devam edelim. Burada bir takım bangomuz var arkadaşlar. Bir takım bangomuz var. Bakın erkeği burada. Kesmesi falan, kafasını kesmesi falan çok güzel. Yakışıklı bir erkek. Geç bakalım. Dişimiz nerede? Dişimiz de maviş burada. Bakın mavi çıpır. Bakın erkeği siyah, dişisi mavi. Bir takım bango. Efendime söyleyeyim. Baska arkadaşlar. Baska, bango, hünkâri, yerli hünkâriler. Arkadaşlar buralar yıkılıyor. Bango, baska, hünkâri hepsi var arkadaşlar. Hepsi. Bir takım bitti mi? Bitmedi. Bu grup bir takım beyaz dönek olsun arkadaşlar. Erkeği de burada.
Bir takım beyaz dönek olsun. Süt beyaz dönek olsun. Bakın bu süt beyaz döneklerin yavrusu da burada. Yavrusu da burada. Bango, baska, hünkari, dönek. Paçasızlardan devam edelim mi arkadaşlar? He? Paçasızlardan size fantazi bir grup çıkartayım mı? Fantazi. Aynen, bu grubun adı fantazi olsun. Arkadaşlar bakın ben bunları, bu Çorum çıplaklarını dört beş tane almıştım. Aynı renk, aynı model. Bak şunları. Oyunsuz oldukları için zor sattım arkadaşlar bunları. Sadece iki tane kaldı elimde. Ben de dedim ki bunları bir uçurtayım, bir deneyeyim. Bunlar takla atıyor arkadaşlar. Bakın yakışıklılığa bak Çorum çıplağındaki. Asalete bak. Bunlar takla atıyorlar. O büyük ihtimal dişidir. Şu kuş da erkek gibi duruyor. Bunları dediğim gibi deneyeyim dedim. Özellikle o kuşun takla attığını gördüm. Yani dedim ki deneyeyim bakayım. Bunlar gerçek Çorum çıplağı mı değil mi? Bakın. Ya gitsin şu paçasız döneğimiz de gitsin. Güzel döneğimiz, ayağı markalı. Onu da atayım. Verelim baba, vermekle çok şükür bugüne kadar zarar etmedik. Alın. Bu siyah beyaz döneğimizi, siyah çapar döneğimizi de atalım oraya. Ekstradan paçasız kadro. Fantazi kadro arkadaşlar. Bu kadronun adı fantazi kadro. Fındık geç bu tarafa. Zaten gücümenciksin, bıldırcın kadarsın. Bakın. Maşallah maşallah. Hepsinden var arkadaşlar. Bunların hepsine bin lira diyelim gitsin. Bin lira diyelim gitsin. Bakın söylüyorum tekrardan. Bir takım siyah kuyruk. Siyah kuyruk arasanız bulamazsınız bango. Bir takım baska, bir takım hünkari, bir takım süt beyaz dönek. Bir tane erkek ekstra dönek. Bir takım çorum çıplağı. Arkadaşlar yani bu kadro var ya, inanın Nuh'un gemisi gibi. Bakın inanın Nuh'un gemisi gibi. Hepsi sadece bin lira arkadaşlar. Alın. Mardinlerle uğraşmayın arkadaşlar. Mardinlerle uğraşmayın. Bunlara pırıltı verin, hemen gelsinler. Bunların karnı açsa Pırıltı verin gelsinler. Hemen yem gösterin, rahatlıkla insinler. Mardinlerle uğraşmayın arkadaşlar. Mardinler kanser, ömre bedel. Bakın. Çok güzel kuşlar var. Tavsiye ederim. Bangolar, hünkâriler, çorum çıplakları, dönekler, baskalar. Gerçekten özel bir kadro. Fantazi bir kadro, fantazi. Birol Karalı bu kadroda adeta fantazi yaptı. Bakın gözünüz gönlünüz do- doysun. Her türlü, her cins kuş var. Bakın güzelliğine bakın. Baskanın mavi baska dişinin güzelliğine bakın. Almanız önemli değil. Almayın arkadaşlar ama beğenin. Hemen beğenin. Hemen. Şimdi beğenin. Like. Unutmadan. Hadi sonra unutuyoruz. Bize yazık oluyor. Sizin beğenileriniz bu kuşları almanızdan çok daha önemli. Çünkü sizin beğenileriniz bu videoları kıymetli hale getiriyor. Bakın burada toz yutuyoruz. Emek veriyoruz. Bu, bu kuşları toplamak için inanın canımız çıkıyor. Hünkârı dişi. Canımız çıkıyor. Alın atın arkadaşlar kümesinize. Bu kadroyu toplamak isteseniz inanın zaman ayıracaksınız. Para ayıracaksınız. Ee, zor işler yani. Gerçekten zor işler. Benden size tavsiye, bu kadroyu kaçırmayın. Hepsi bin lira arkadaşlar. Bakın tekrardan söylüyorum. Kara kuyruk bango. Bakın bir takım oradalar, önümdeler. Bir takım beyaz dönek. Bir takım çorum çıplağı. Bir takım baska. Bir takım hünkâri. Arkadaşlar burada bu kadroda tam beş çeşit, beş farklı tür kuş var arkadaşlar. beş farklı tür kuş var. Toplamda da kaç tane var? on artı bir de döneğimiz var. Erkek döneğimiz. on bir tane kuşumuz var arkadaşlar. Bunların hepsine sadece bin lira dedim. bin lira. Bunların hepsi sadece bin lira. Bunların hepsi sadece bin, bin lira. Doğru saydık değil mi arkadaşlar? Çorum çıplaklarımızı da denedim. Takla atıyorlar. Sıkıntısız, sıkıntısız. Ah! Hadi bir poz verin bir babaya. Hadi.
Alın, uçurun, kaçırın arkadaşlar. Çorum çıplaklarını denedim, takla attıklarını gördüm, gözümle, dünya gözüyle gördüm. Kuşlarımız güzel, fena değiller arkadaşlar. İnşallah kadroyu beğenmişsinizdir. Hadi geçin bakalım şöyle, hadi. Fantazi kadro, fantazi. Bakın onlar uçum kuşu oldukları için dışarı çıkıyorlar.